Herkese merhaba, ben Fatima. Bugün sizinle birlikte Wanda Nara ile Icardi çiftinin sinastri haritasını yorumlayacağız. Son dönemlerin en skandal çifti, en çok gündemde olan çifti ve bildiğiniz gibi değişik ilişkileri, biraz ilişkiyi farklı yaşama biçimleri yüzünden biraz daha fazla ilgi çekiyorlar. Özellikle ancak bugüne kadar merak etmiyordum. Ancak Icardi'nin en son olarak Wanda Nara için sen benim hem en büyük gücümsün hem de en büyük zayıflığımsın ifadesi benim açıkçası dikkatimi çekti. Acaba nasıl bir sinastri, arada nasıl bir açılar var ki bu adam böyle bir cümle kuruyor dedim. Ve gerçekten haritalarına baktığımda birden fazla gösterge var ve ben aslında bu harita, sinastri aracılığıyla sinastri haritasında hangi açılar, hangi göstergeler ilişkide bağımlılık yaratır, hangi göstergeler erkeğin haritasındaki hangi göstergeler sorunlu bir kadına, eşe işaret eder, kadının haritasındaki hangi göstergeler evliliğinde böyle sıkıntılar çıkarır? Bunlardan bahsedeceğim. Aslında bizim için güzel bir örnek olacak. Öyleyse hemen başlayalım. Konuşacağımız çok şey var. Şimdi öncelikle bir Icardi'nin haritasından başlayacağım. Çünkü erkeğin haritasında hangi göstergeler var ki hayatındaki kadın bu kadar problemli? Ne oldu da bu adamın gerçekten hani evlilikte istediğini alamadı? Önce bir buna bakalım. O yüzden önce Icardi'nin haritası gelsin. Dediğim gibi yükseleni belli olmamakla birlikte ben kovaya koyacağım ama genel bir yorum yapacağım. Yükselene göre bir yorum yapmayacağım. Öncelikle bir erkeğin haritasında kadını anlamak için ilk önce bakacağımız nokta ay olacak arkadaşlar. Ayın durumu ne? Ay'a baktığımda ay Kova burcunda ve Şiron'la karşıtlık almış. Ay Kova'da nasıl bir kadına çekiliyor? Özgür ruhlu, değişik, biraz farklı, marjinal bir kadına çekiliyor. Fazla özgürlüğüne düşkün ve sınırları kabul etmeyen bir kadın olabilir hayatında evlenmek istediği kadın. Ve bu onu yaralayabilir arkadaşlar. Şiron'la Ay'ın karşıtlığı ciddi sıkıntı. Ay Şiron kavuşumu, Ay Şiron karşıtlığı hayatındaki kadından yüzü gülmemesini aslında daha ilk dakikadan bize anlatıyor. Ay Şiron karşıtlığı ne demek? Hayatındaki kadından yara alabilir. Ruhsal anlamda problemli bir adam olabilir. İç dünyasında problemleri olan, bağımlılıkları olabilecek bir adam olabilir. Kova etkisi yüzünden biraz topluma da yansıyor tabii ki bu durumlar. Bunun dışında neye bakacağız peki? Bunun dışında Venüs'e bakacağız. Venüs ne alemde? Venüs ne durumda? Venüs'ün Jüpiter'den bir karşıtlığı var. Bakın, Venüs de zararda. Evrensel evlilik göstergesi Venüs zararlı bir konumda, Koç burcunda. Burada bir fevrilik, burada biraz dürtüsellik var. Burada biraz düşünmeden hareket etmek var. Evliliğe bodoslama girmek var. Aniden bir evlilik kararı almak, sonrasını düşünmemek, biraz daha gözü kara olmak, mantıksız davranmak öncü bir burçta aynı zamanda. Aynı zamanda da yetmezmiş gibi Jüpiter'den bir karşıtlığı var. Tabii ki sadece kötü değil, Jüpiter bir iyicil. Ona hayatta aslında zenginlik, para, pul getirmiş, konfor ayağına getirmiş. Gerçekten Jüpiter'in buradan vurması ona bu anlamda bir destek olmuş. Ancak yetmemiş. Tabii ki Jüpiter sadece iyicil değil, Jüpiter bağımlılıkla çok ilgili bir gezegen. Jüpiter Terazi burcunda.
Evliliği abartabilirim. Evlendiğim kadını abartabilirim. Venüs'e karşıtlık yapıyor. Bu konuları ben abartıyorum. Evlendiğim kadına bağımlı olabilirim. Bağımlılık geliştirebilirim. Biraz aslında bu şekilde çalışmaya müsait aslında. Böyle bir kadın istiyor adam. Bunun dışında şunu söyleyebilirim ki bu adamın Ceres'i Balık burcunda. Bu adam özellikle Güneş'le etkileşimi var bu Ceres'in. Besleyici bir adam. Aslında çocuklarına çok iyi bir baba olabilir bu adam. Çocuklarına çok bakabilir, onlarla çok ilgilenebilir. Aslında böyle bir yanı var. Duygusal bir tarafı var ama onun dışında Ceres Lilith'le kavuşumda. Hayatına girecek kadında bir şeytanlık var. Lilith yasak elma. Lilith yasak aşkla çok ilgili ve biraz daha böyle bir ilişkiye çekilmeye çok müsait bir adam olduğunu anlatıyor. Bir de balığın teması gizli. Balığın teması da zaten çok hani su grubu olduğu için çok gizli bir temayı barındırıyor. Bunun yanında Lilith'le kavuşum yaptığında işi biraz daha gerginleştiriyor, işi biraz daha gizli bir konuma sokmaya müsait oluyor. Hadi bir de geçelim Wanda Nara'nın haritasından bakalım onda nasıl göstergeler vardı. Sonra bu ikilinin haritasını üst üste koyacağız. Evet, peki Wanda Nara'da kime bakacağız? Nasıl bir adam istiyor? Nasıl bir adama çekiliyor? Güneşin Uranüs'le ve Satürn'le kavuşumu var. Bu adamın gerçekten zaten kendi haritasında da Güneş-Satürn kavuşumu vardı. Bu adam ciddi, sorumluluk sahibi, disiplinli, biraz böyle soğuk bir adam aslında. Uranüs'le kavuşumu var Güneş'in. Demek ki neredeyse bir yerde bir kova etkisi var. Boşuna ben kova etkisi almadım adamdan, yükselen kova diye düşünmedim. Adamın demek ki bir yerde bir kovalık da var aslında. Biraz yüz hatlarında da çünkü var. Biraz fevri bir tip olabilir aslında, sağ solu belli olmayan. Wanda Nara nasıl biri peki? Adama bakın. Adamın haritasında ayını anlatan gösterge Kova burcundaydı. Kadına bakın, Güneşi Uranüs'te, Kova'nın yönetici gezegeniyle kavuşmuş. Yani aslında hayatında adam nasıl bir kadın istiyordu? Biraz böyle başına buyruk, biraz böyle özgürlükçü, sıra dışı bir kadın istiyordu. Kadın zaten Yay burcunda Güneş-Uranüs kavuşumlu. Yani yeterince sıra dışı, yeterince sağ solu belli olmayan ve gerçekten de kalıplara sığmayan bir kadın bulmuş aslında, tam da istediği gibi. Ve aynı zamanda arkadaşlar kadının güneşine bakın. Kadının güneşi de Şiron'la karşıtlık yapmış yine. Aslında adamın haritasında kadını, yani evleneceği kadını anlatan gösterge olan ay Şiron'la karşıtlık yapıyor. Aynı şekilde kadının haritasında evleneceği adamı anlatan güneş Şiron'la karşıtlık yapıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bunların ikisi de problemli. Bunların ikisi de birbirine yara açmış. Bunların ikisi de birbirine aslında bir bela gibi aslında. Yani gerçekten böyle bir durum var. Peki kim kime daha fazla zarar veriyor? Burada konumuz bu aslında. Çünkü ikisi de masum değil bu hikayede. Benim gördüğüm, gözlemlediğim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki ikiliyi neredeyse hiç tanımıyorum.
Yani hiç bilmiyorum hani nasıl tanıştılar, nasıl evlendiler. Bu videoyu çekmeye biraz spontane karar verdim. Hani hiç böyle bir araştırma yapmadım vesaire. Sadece tek bir başlık dediğim gibi hani bu kadın benim için hem gücüm hem en büyük zayıflığım cümlesi benim ilgimi çekti ve ben direkt oturdum, videoyu açtım ve sizinle birlikte yorumlamak istedim. O yüzden eğer aşağıda bilginiz varsa hani nasıl tanışmışlar, nasıl evlenmişler, hani durumda biraz böyle yasak aşk gibi durumlar var mı? Ya da hani gerçekten siz ne düşünüyorsunuz bu konuda merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi biraz fikirlerinizi merak ediyorum. Biraz daha ben tanımadan bir yorum yaptığım için fikirlere açığım, öyle söyleyeyim. Peki hayatındaki erkeği anlatan bir diğer gösterge ne? Mars. Mars da çok önemli. Mars'a bakıyoruz. Mars balık burcunda. Zaten adamın direkt burcunu vermiş, baksanıza. Adamın direkt burcunu vermiş ya. Mars balık, balık erkeklerine çekiliyorum. Al sana balık. Yani güneş balık. Zaten Jüpiter de balık, Mars'ta da kavuşum var. Bak bu kadının da bir bağımlılığı var. Jüpiter bu arada çok güzel gezegendir ama Jüpiter'i güçlü olan insanların biraz bağımlılıklara daha yatkın olduğunu söyleyebilirim. Ay güçlü, Jüpiter güçlü. Burada biraz bağımlılık etkisi verebiliyor. Bolluk bereket enerjisini de yanında barındırıyor. Hani bu da bir gerçek. Bakın bu arada Venüs'ü de Akrep'te Plüto ile kavuşum yapıyor. Venüs-Plüto kavuşumu zaten Akrep burcunda, hani kadın çok tutkulu, çok böyle entrikadan besleniyor. Aşk hayatında da evliliğinde de biraz daha krizlerden beslendiğini gösteriyor. Çünkü Venüs-Plüto kavuşumu olan kadınlar aslında kendi kendilerine problemler yaratırlar, biraz acıdan beslenirler ama bunu çok da fark etmezler. Ve tabii ki en önemli göstergelerden biri bu kadının nasıl evliliği olacak, nasıl bir adamla evlenecek? Juno. Hep bahsettik, hep söyledik Juno. Juno Oğlak burcunda. Aslında kadın bir statü sahibi, bir durabileceği, dinginleşebileceği bir adam istemiş hayatında. Daha güçlü, daha para anlamında da kariyer anlamında da güvenebileceği, sorumluluk sahibi bir adam istemiş hayatında. Juno Oğlak burcunda ama Neptün'le kavuşumda. Neptün kimin gezegeni? Balığın. Aslında yine balığa gitmiş. Yine balığı oradaki hani Icardi'nin burcunu yine vermiş. Ancak bunun yanında da Oğlak etkisi, yani aslında adamın Icardi'de Güneş Satürn kavuşumu yine Oğlak etkisini veriyor. Aynı zamanda ya tam olarak bu değil mi? Yani adamın bu kadar fazla haritasını, gezegenlerini bize anlatması aslında tam anlamıyla ruh eşi olduklarını anlatıyor. Yani tam anlamıyla birbirlerinden öğrenmeleri gereken bir şey vardı da bir araya gelmişler ya da aslında ruh eşiler vesaire vesaire. Aslında ne derseniz deyin bir şekilde kadersel bir durum zaten varmış, belliymiş. Ama Juno'nun açıları çok önemli. Juno'nun açıları kötüyse evlilikte bir takım problemlere işaret eder. Ben çok fazla derine inmemek için direkt en önemli bir açısından bahsedeceğim. Direkt karşıtlık yapan Lilith'ten bahsedeceğim. Aslında burada Juno'ya ve Neptün'e karşıtlık yapan bir Lilith de ilişkide bir takım aslında yine yasak durumların, bir takım biraz arkadan dönen işlerin, şeytani oyunların söz konusu olacağını direkt bize anlatmış. Kadının haritasında da anlatmış. Evet, şimdi geliyoruz Sinastri'ye. Gerçekten Sinastri'de daha fazlasını göreceksiniz. Ya bu bile bence ayrı ayrı haritalarına bakmak bile beni şok etti. Yani bilmiyorum, hani bu kadar harita açık açık ortada ki astrolojiye ilgisi olan bir kişi hani direkt bunu fark edecektir. Çok her şey ortada ve hani bunlardan böyle bir durum olabileceğini çok haykırıyor aslında harita. O yüzden zaten yükselenlerini bilmeden direkt haritalarını yorumlamak istedim sizinle birlikte. Şimdi geçelim Sinastri'ye, bakalım orada neler var. Burada kadının aslında Jüpiter'i, Mars'ı, işte bütün balıktaki gezegenleri zaten burada kenarda göreceksiniz. Bütün balıktaki gezegenleri adamın güneşine, Ceres'ine, Lilith'ine kavuşum yapmış. Yani ortalık karışmış gerçekten de. Aslında kadın Jüpiter'ine kavuşum yaptırarak adamın güneşine, kadın adamın hayatına girdikten sonra adamın hayatına bir bolluk bereket gelmiştir. Bir fırsatlar gelmiştir, para gelmiştir, kariyer gelmiştir. Çünkü Jüpiter balık çok güçlü, çok güçlü çalışıyor. Kadının Jüpiter'i çok güçlü. Adamın güneşle kavuşum yaptığında adama inanılmaz bir şans, fırsat getiriyor. Ancak unutmayın ki Mars'a da kavuşum yapıyor. Burada özellikle size bir tüyo vermek istiyorum. Özellikle sizin güneş burcunuza Mars'ını düşüren insandan uzak durun. Yani siz diyelim ki burada bakın adam güneş balık, adamın güneşine Mars'ını kavuşum yaptırmış ve aslında Mars'ın doğası ne? Sıcak ve kuru. Güneş zaten güneş, yani adı üstünde, hiç doğasını anlatmaya gerek yok. Burada güneş yakıyor, adama gerçekten hayatına mücadele getiriyor, öfke getiriyor, problem getiriyor. Burada gerçekten sen hem benim en büyük gücümsün, Mars getirmiş, orada bir mücadele ettirmiş, ona büyük bir güç getirmiş. Hem en büyük zayıflığımsın Ceres orada, aynı zamanda Jüpiter orada kavuşum yaptırması. Gerçekten de enteresan bir biçimde ona hem güç verip hem şans şöhret getirip şans getirip hem de içten içe kurutmuş, bitirmiş aslında. Kadının ayı adamın Venüs'üne kavuşum yapmış. Yani tam olarak derece olarak ayını bilmesek de kavuşumda olduğunu düşünüyorum. Bu da zaten aslında yine bir etkileşim, yine bir aşk teması. Birbirlerine aşık olmuşlar. Bakın kadının Şiron'u adamın Güney Ay düğümüne kavuşumda ve aynı derecede, yani hiç o taraf bu taraf etmiyor. Direkt aynı derecede kavuşum yapmış. Bu göstergeye göre adam kadını daha fazla yaralıyor gibi. Yani buradan baktığımızda gerçekten de kadın burada yara alıyor ve gerçekten yarası aslında yarayı deşmek vardır ya, güney ay düğümü, hani karanlık etkisiyle gerçekten yarayı deşmek, onda bir yara açmak, yani bu etkide çalışabiliyor ve aynı derecede olması da gerçekten çok güçlü bir durum.
Biraz onlar da çok böyle karmik demeyeyim de çok karışık durumlar var. Bunun dışında kadının Lilith'i Juno ile Yengeç'te kavuşum yapmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Kadın şey istemiş. Adam daha doğrusu her şeye rağmen kadından bir yengeç temasını istemiş. Yani bir aile olalım, yuva olalım. Zaten adam balık. Güneşi de Ceres etkileşimde. Adam hani bir şekilde aileden, yuvadan, çocuklarından beslenen bir tarafı var. Ve aslında kadından ne kadar kova etkisi beklese de günün sonunda yine de aslında ondan böyle bir aile olalım etkileşimi almak istiyor. Çünkü Juno'su da zaten yengeç burcundan. Ama kadın Lilith. Kadın diyor ki ben isyankar bir insanım. Beni kalıplara sığdıramazsın. Beni istediğin gibi şekillendiremezsin. Ben istediğim şekilde yaşarım. Beni evlilik gibi, çünkü Juno gerçekten evliliği anlatan bir nokta. Beni evlilik için ya da istediğin hani o fikirlerle, duygusal olarak düşündüğün şeylerle beni istediğin gibi şekillendiremezsin. Ben günün sonunda istediğimi yaparım. Bunu diyor en başından, bakın. Bu gerçekten açık açık bu durumu ifade etmiş aslında. Adamın Mars'ı da hafif aslında bununla bir mücadele ettiğini gösteriyor. Mars uzaklaşmış. Çok pasif agresif bir mücadele bu. İlişki tutkudan besleniyor. Plüto Ceres. Burada aynı zamanda kadının güneşi yay gördüğünüz gibi ve adamın kuzey ay düğümüyle direkt kavuşumda yine. Bakın dereceler çok aynı. Dereceler çok aynı, kavuşumlar çok güçlü. Bu da etkiyi çok fazla artırıyor. Yani bu etki 1 iken 10 olabiliyor. Bu kavuşumlar direkt aynı çalıştığı için aslında. Burada baktığımızda peki nasıl çalışır? Bakın, bu arada size mesela şunu soracağım. Dediğim gibi hani bu video öncesinde <laughs> araştırma yapmadığım için biraz özellikle biliyorsanız aşağıda yazın lütfen. Adam kadın hayatına girdikten sonra mı Türkiye'ye transfer oluyor? Türkiye'de aslında oynamaya başlıyor Türk takımında Galatasaray'da. Yoksa hani zaten var mıydı? Çünkü aslında burada Kuzey Ay düğümü, Güneş kavuşumu Yay burcunda yurt dışına kadın hayatına girdikten sonra geleceğine yönelik önemli bir hayat başlıyor onun için ve belki de yine yurt dışından Türkiye'nin kapıları açılıyor hayatında ve kadının Jüpiter'i de aynı zamanda adamın güneşine kavuşum yaptığı için bir bakıma adamın hayatına şans ve fırsatlar da getiriyor aslında. Ne kadar hani kötü etkileşim olsa da burada iyi de bir aslında etki de var. Hani hayatına girdikten sonra hayatının bu anlamda evrildiğini merak ediyorum. Evet, video bu şekildeydi. Gerçekten yorumlaması benim açımdan keyifliydi. Gerçekten çünkü her şey hani astrolojik olarak biraz daha bence gün yüzündeydi ve harita zaten kendi kendine anlattı. Hani benim bir şey yapmama çok gerek kalmadı. Özellikle astrolojiyle ilgisi olan isimler için bence güzel bir örnek olacak. Çünkü biraz daha aslında dediğim gibi daha açık bir şekilde sert ve karmaşık bir sinastri vardı karşımızda. Çok fazla derine inip her açıyı değerlendirmek istemedim. Zaten çünkü bence hani görünen köy kılavuz istemez. Çok fazla derine inmeye ihtiyaç görmedim bu durumda. Eğer bu tarzda içerikler istiyorsanız aşağıda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda da bu tarzda videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.